Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim E3 2021 tüm hızıyla başladı ve devam ediyor. Bugün oldukça önemli bir sunum olan E3 sunumlar içerisinde Ubisoft konferansı vardı. Ubisoft konferansının bitmesiyle birlikte ve ambargonun kalkışıyla şu an sizlere bu videoyu sunabiliyorum. Yaklaşık 2 hafta önce kadar Ubisoft'un davetiyle Rainbow Six Siege elçisi olarak Türkiye'den yalnızca benim katıldığım ve kayıt almama müsaade edilen yeni Rainbow Six oyunu Rainbow Six Extraction hakkında deneyimlerimi, bildiklerimi anlatıyor olacağım sizlere. Ama öncesinde bir videomuz var. Gelin birlikte onu izleyelim.
I used to feel so much peace staring into the heavens until a piece of it fell. And the nightmare began. We thought it could be contained, but it evolved. So we did too.
One of our own is MIA. I need an extraction team, now.
If there's a way to stop them, you will find it. But I know you will find me first.
Okay, the plan. Nomad, secure our exit. I'll take out the nests.
And I'll find Hibana. I have her signal. Let's go.
We are already out of the nests.
Incoming! Clear the area!
Stand back!
Down.
Clear. Let's move out. Clock's ticking.
I found her. <gasps> Hibana, hold on. I've got company.
Coming through!
Countermeasures!
Check. Make for the exit. An Apex! Get down!
Ella, look out! I don't have the shot!
Not so fast.
Target the breacher! Now's our chance!
Nomad, blow the door! Cover me!
Hey, you all throwing me a party?
<laughs> Yeah. Too bad you missed all the fireworks.
Team, it's Ash. We're not done yet. VIP down.
Rainbow Six Extraction. Evet, bir Ubisoft orijinal yapımı. Yepyeni bir Ubisoft'un Rainbow Six evreninde geçen yepyeni bir macera sevgili dostlarım. Böylesine bir fırsatı, böylesine bir oyunu 2 hafta kadar önceden Ubisoft'un dünyanın dört bir yanından ülkelerini temsil etmesi amacıyla topladığı içerik üreticilerinden Türkiye'de de beni seçerek bana bu oyunu oynatmalarından dolayı öncelikle onlara çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan bu yeni oyun nedir, neyi anlatır daha detaylı sizlere Türkçe altyazılı olarak bir videoyla aktarıyor olacağım. Ama ondan önce efendim bu süreç nasıl işledi ondan bir bahsedelim. Şimdi baktığınızda az önce izlediğiniz videodan da göreceğiniz üzere sevgili dostlarım, Rainbow Six Extraction, hep ağzıma Siege demek geliyor. Olay şöyle oldu. Ubisoft öncelikle benden çok çok daha fazla Rainbow Six Siege içerikleri üretmemi, benim izleyicilerimin Rainbow Six Siege'i fazlasıyla beklediğini ama bunun yanı sıra Rainbow Six Siege ile birlikte yine izleyicilerime sunabileceğim yepyeni bir hikayeyi de bizlere sunduklarını söylediler. Ben de zaten hani Rainbow Six Siege'de gerçekten yeni sezonu özellikle şu sıralar bekliyorum ki oynayabileyim diye. Rainbow Six Siege'in maalesef o hile tarafı her ne kadar beni geri çekmiş olsa da izleyicilerden gelen güzel bir rica var. Sizlerden gelen, Ubisoft'tan gelen bir güzel bir rica var. Tekrar Rainbow Six Siege oynamak lazım. Ha, ben iyi oynadığım için değil bu arada, öyle anlaşılmasın. Ben çok iyi Rainbow Six Siege'i oynuyorum diye ya da mükemmel vuruşlar yapıyorum diye değil. Oyunu çok olabildiğince Ubisoft'un nezdinde düzgün insanlara sunabildiğim, insanlara düzgün yaklaşabildiğim için beni Rainbow Six elçisi olarak bu sunumun öncesinde oynama ve sizlere bu videoyu çekebilme şansını sağladılar bana. Peki bu etkinlikte neler oldu? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ben ve iki arkadaşım, bir tanesi Yunanistan'dan, bir tanesi de yanılmıyorsam Bulgaristan'dandı. İki arkadaşla birlikte biz bir ekip oluşturduk. Rainbow Six Extraction sevgili dostlarım, şuradan biraz sesi kısacağım. Arkada video döne dursun. Rainbow Six Extraction aslında yaratıklar, uzaylılarla dolu bir dünyada, az önce hikayesini gördünüz, bir hayatta kalma oyunu. Mantık olarak baktığınızda bakın ekibinizden bir kişi, ben öncelikle Ela'yı seçmiştim oynarken. Herkes birer karakter seçiyor. Ela, Alibi, Vigil, Hibana, Pulse, Doktor ve dahası birçok karakteri seçebiliyorsunuz. Hatta kameramı şöyle alayım. Diğer karakterleri de görmüş olun. Bu karakterlerle birlikte belli haritalarda enfeksiyonun olduğu bölgelerde yaratıklara karşı enfeksiyonu hem ortadan kaldırmak için mücadele ediyorsunuz. Hem de bunun yanı sıra sevgili dostlarım, ekibinizden daha önce bu görevi tamamlamak için oraya gitmiş ama orada yaratıkların saldırısı sonucunda tutsak kalmış ve zehirlenmiş takım arkadaşlarınız var. Onları kurtarmanız isteniyor. Mesela biz yanılmıyorsam bu görevde Sledge'i kurtarmaya gitmiştik ve Sledge'i kurtarmak için bir görevdeydik. Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle oyunun zorluk seviyesi neydi biz oynadığımızı hatırlamıyorum ama eğri oturup doğru konuşmak lazım. Biz oldukça rahat oynadık oyunu. En başta sadece bu görevde mi bilmiyorum ama oyuna alışma sürecinde yaratıklar sağdan soldan öylesine akın ediyorlardı ki bir anda ne olduğumuzu şaşırdık ve hani neyi nasıl yapılacağımızı bilemediğimiz için bir ilk başta öldük. Tüm takım arkadaşlarımız öldü. Öncelikle bu oyun gerçekten takım arkadaşlarınızla bir ilerleyiş sağlamanızı gerektiren, tek başınıza kaldığınızda yaratıkların, düşmanların sizleri rahatlıkla alt edebileceği bir oyun. Sese karşı oldukça duyarlılar. Bu yüzden olabildiğince oyunda sesi az çıkarmanız gerekiyor ve düşman yuvalarını, yaratıkların yuvalarını alt etmeniz gerekiyor. Rainbow Six Siege içerisindeki etkinliklerde aslında buna benzer yaratıklarla daha önce karşılaşmıştık. Şimdi o hikayeyi bambaşka bir boyuta taşımış Rainbow Six Extraction'la Ubisoft. Oyun mantık olarak aslında yenilikçi bir oyun değil. Yani takım arkadaşlarınızla birlikte bir görevi gerçekleştirmek ya da bir arkadaşınızı kurtarmak için gelen yaratık dalgalarına karşı savaşıyor. Haritayı keşfediyor, arkadaşınızı kurtarıyor ve görevi tamamlıyorsunuz. Biz bunu oynadık. Yani bu aslında oyun dünyasında alışık olduğumuz bir şey. Bunu Rainbow Six evrenine yedirmişler ve araya biraz da gerilim katmışlar. Oyunda belli noktalar var ki gerilim konusunda özellikle hani bizim oynadığımız demoya mı özeldi bilmiyorum. Oyunun genelinde de görür müyüz? Gerçekten böyle yerimizden zıplatan birkaç tane sahne, yani beklenmedik anda gerçekleşen birkaç sahne oldu. Ama şöyle söyleyeyim, gerçekten bir Left 4 Dead sever ya da World War Z gibi oyunları sever bir insansanız bu oyunda Rainbow Six dinamikleriyle ilginizi çekecektir. İçerisinde bir hikaye var mı? Bizim oynadığımız demoda herhangi bir hikaye adam akıllı yoktu. Ama oyunun full sürümünde çıktığında bir hikayesi olacak mı ve bunu sinematiklerle destekleyecekler mi bilmiyorum.
Vuruş hissi olarak Rainbow Six'in, Rainbow Six Siege'in birebir aynısı. Oyunda neyse bu oyunda da vuruş hissi ve karakterlerin özellikleri genel olarak ayrı ama araçların kullanımı tam olarak aynı değil. Hani özel güçlerin kullanımlarını daha farklı burada çeşitlendirmişler. Karakterlerin yeteneklerini biraz daha geliştirmiş ve değiştirmişler. Düşmanlar tek düşmandan oluşmuyor. Birbirinden farklı düşman türleri var ve bu düşman türlerini önünüze geldikçe alt etmeye çalışıyorsunuz. Oyun içerisinde farklı farklı bölgelere gidiyor, farklı farklı haritalarda görevler yapabiliyorsunuz. Mesela burada takım arkadaşlarımızdan bir tanesi işte düştüğünde, bakın şurada takım arkadaşlarımızdan bir tanesi düşüyor. O takım arkadaşınızı sırtlıyorsunuz. Hemen oraya da geleyim. Bakın burada 3 kişi ilerliyoruz. Takım arkadaşlarımızdan bir tanesi birazdan düşecek ve o takım arkadaşınız düştüğünde onu sırtlayıp çıkış noktasına kadar götürmeniz gerek. Bu da şu anlama geliyor. Yeri geldikçe silahınızı yere, yani arkadaşınızı yere koyup ikinci o ağır silahınıza geçmezseniz yaratıkları alt etmek gerçekten oldukça zorlayıcı olabiliyor. Bu yüzden hani takım arkadaşlarınızın ikisi düştüğünde önce birini götürüp çıkarıp sonra gelip diğerini de kurtarmanız vesaire gibi zorlu işler oluyor. 3 kişi düştüğünde bakın şu an takım arkadaşlarımızdan bir tanesi düştü. 3 kişi düştüğünde ki düşmanlar saldırdığında canınız çok hızlı azalıyor. Oyun sona eriyor. Ve en son checkpoint'ten ya da görevin en başından yeniden başlamak zorunda kalıyorsunuz, öyle hatırlıyorum. Dediğim gibi mantık olarak yenilikçi bir oyun değil ama hani Rainbow Six evreninde geçen yeni bir hikaye, yeni bir olay. Tabii oyun çıktıktan sonra harita anlamında, içerik anlamında sürekli bence güncellenmesi gereken bir oyun. Bu haliyle kalırsa bir noktadan sonra oyuncular için tamam yani oynadık okey denilecek kıvamda kalır. Bu yüzden olabildiğince geliştirilmesi, güzel bir hikaye eklenmesi ve içeriğinin çoğaltılması gerek diye düşünüyorum ben. Bunun dışında takım arkadaşınız dışında haritada dediğim gibi mesela biz bu görevde Sledge'i kurtarıyorduk diye hatırlıyorum. Sledge'i kurtarmak için Sledge'in bulunduğu bölgeye gidiyorsunuz. Evet, şu anda Sledge'in bulunduğu bölgeyi bulduk. Sledge'i kurtarmak için bakın Sledge böyle bir mukusun içerisinde sıkışıp kalmış. Bu mukus yapı bir şeylerden güç alıyor. Öncelikle onun güç aldığı şeyleri yok edip sonra Sledge'i kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bunu yaparken de takım arkadaşlarınızdan bir tanesi Sledge'i şu şekilde çekiyor. Onun tek olayı o. Diğerleri de yaratıklar saldırırken ve bu şeyler, bu humus diyorum ya, canım humus çekmiş. Mukusumsuz şeyler Sledge'i kurtarmanıza engel olmak için bu organizmayı güçlü tutmaya çalışıyor. Siz onları alt ediyorsunuz ve Sledge'i çıkarıyorsunuz. Hem takım arkadaşınızı kurtardınız hem Sledge'i çıkardınız dedikten sonra onu çıkış noktasına götürüyorsunuz ve görevi tamamlıyorsunuz sevgili dostlarım. Bakın enfeksiyon kapmış insanları bu şekilde kapsüllere koyup sizleri çıkartmalarını bekliyorsunuz efendim. Oyun bizim oynadığımız demo da bu mantıktaydı. Ama hani bizim oynadığımız bu mantıktaki demo sadece oyunu tamam değil, oyunun yani belli bir kısmıydı sadece. Bunun içerisine nasıl bir hikaye yedirilecek, neler göreceğiz bunu Ubisoft konferansında zaten hani ya görmüş olacağız ya da İlerleyen süreçte oyun çıktığında görüyor olacağız. Son bir şey, tekrar Ubisoft'a sonsuz teşekkür ediyorum. Bu oyun ve dahası birçok bilgiyi edinmeniz için şimdi sizi bir video ile baş başa bırakıyorum. Oradan çok çok daha net bir şekilde birçok şeyi anlayacaksınız. Efendim, Rainbow Six Extraction huzurlarınızda.
Welcome to Rainbow Six Extraction, the new tactical co-op shooter game where Rainbow Six operators are dropped into alien territory.
İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Buyursunlar. Bakalım sizlerin yorumları neler olacak? Yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin.
In today's walkthrough, we're on a mission to investigate anomalies identified at the Orpheus Research Center in Alaska. HQ will provide additional instructions.
We need new data on the parasite's underground network. It keeps evolving, adapting. Plant auto-trackers on dormant nests. Don't destroy them or we'll lose the trackers.
As a squad of three, Ela, Alibi, and Sledge will use their operator abilities to complete objectives, assist each other, and obliterate Archaeans in their way.
Drone spinning up.
That's a grunt. Easy for a nest to incubate and bring to life, not so easy to eliminate in large numbers.
Converge on location. Nice and quiet.
The enemy reacts to intrusions in their ecosystem, including operators.
Eliminate my target.
So stealth tactics are the way to go.
Visual on nest. Place auto-trackers for our React scientists.
Auto tracker activated.
Visual on hostile.
Auto tracker activated.
The parasite generates sprawl, a substance that connects their whole ecosystem. Alert an Archaean, and a nearby nest wakes up too. Archaeans move faster in sprawl, but operators get slowed down.
Take my guy out.
The squad can use their React Light to see bioluminescent properties on Archaeans and in the environment. The contrast helps to better identify targets.
Nest mapping complete. A scientist just gave me the thumbs up. Good job.
Identifying Archaean variants helps the team determine the best approach to take them out.
Scan grenade going out.
Spotted a rooter. It can immobilize anyone in front of it, so Sledge will swing around back.
Take a look now.
Get out of there before the swarm appears. Don't push your luck.
Airlock, go!
Airlock sequence initiated.
That was close. Here, the team can regroup and resupply. Airlock doors will open onto the next subzone, which will be tougher than the first.
We need tissue samples from those Archies, and we need them gone. Use your React Blade. It's right there. React Blade, do your thing.
That target is finished.
One down. We're not done yet.
Using scan
That's your target. Don't put it to death just yet. Get that sample.
We've located a spiker. It can fire armor-piercing projectiles. Alibi deploys a Prisma hologram.
Deploying the bait.
End of the line.
The squad can use React Tech to go further in incursions. The more intel they collect, the more tech they'll have at their disposal to fight off this threat. It's all about teamwork to outsmart the enemy.
Barricade that spot.
Reinforcing the wall.
Creating a choke point is a good idea to increase the Arc Mine's efficiency.
Eyes on hostile!
Arc mine is set.
Now that's the way. Keep hunting.
That's the React threat sensor. Smasher incoming.
Wow, that did it. Take out the leader, no leader for the Archies to follow.
Another objective completed. The squad can either exfil at the extraction point to bring home the latest intel or move to the next airlock. The third subzone will be the most challenging yet, a true test of both tactical team strategy and operator reflexes.
Some Archaeans are responding to an elite as if they're communicating. No way we'd let them mobilize against us. Hunt them down until the elite comes out of hiding.
Contact! Contact! I'm under attack!
That's dealt with.
The elite will show up any second.
Enemy located! Eliminate my target! I'm compromised! Eyes on hostile! Operator down! Reloading!
We have an operator in stasis.
An operator is now MIA.
I don't know if you can hear this, but we're mounting a rescue. Hang tight.
You heard it. A rescue mission is underway. React still needs you.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Efendim Rainbow Six Siege diyecektim bak gene. <laughs> Rainbow Six Extraction'la ilgili tüm görüşler, düşünceler bu şekilde. Umarım Rainbow Six Siege ne kadar sürekli içerik desteği alıyorsa bu oyunda sürekli içerik desteği alır ve oyuncuların seveceği ve sevmesinin de üzerine çıkarabileceği. Yani şöyle söyleyeyim, şu kadar bir sevgiyle başladıysa oyuna karşı insanlar gelecek güncellemeler ve gelişmelerle onun şöyle olması dileğiyle. Ben çok çok teşekkür ediyorum hem Ubisoft'a hem de sizlere tüm desteğiniz için. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın efendim. Tüm yorum ve görüşlerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında dediğim gibi belirtmeyi ihmal etmeyin. Videoyu YouTube'da izlediğinizde lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını tümünü işaretleyerek açmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir Ubisoft orijinal yapımı olan Rainbow Six Extraction böyleydi.